Bakın burada e, burçları temsil eden semboller var. Bakın şurası akrep. Ve bunlar ama sonradan eklenmiş. Orijinalinde yokmuş aslında. Ve şurada gördüğünüz iskelet de her saat başı elindeki kum saatini ters çevirip e, çanını çalıyormuş. Çünkü ölümü hatırlatmak için, yani ölümün çok yakın olduğunu falan. Bu saatin olayı çok güzelmiş bu arada. Bu, bu bin dört yüzlerde inşa edilmiş sanırım. Ve e, kral aynısı yapılmasın diye yapan kişiyi kör etmiş falan. Adam da kendini bu e, saat kulesinde asmış mı artık atlamış mı bilmiyorum. Atlamadan önce de mekanizmasını bozmuş saatin. Yani bir tek o anlayabiliyormuş o dönemde. Daha sonra yüz yıl sonra falan tekrar şey olmuş. Şimdi sırf bu değişimi izleyebilmek için en önde, <laughs> en önde geçtim yani. Yolun ortasında bekliyorum birazcık ama artık kusura bakmasınlar. Yani bu arada dünyanın çalışan en eski saati buymuş. Ee, üçüncü en eski saat kulesi miydi? Öyle bir şeymiş de. Ya buradaki her heykelcinin de anlamı var aslında. Şuradaki e, mesela alttakileri hatırlamıyorum da. İşte mesela elinde baston ve şu köşede olan şu. Elinde baston ve torbasıyla dilenen Yahudi diye tasvir etmişler. Hani o mesela açgözlülüğü temsil ediyormuş. Ondan sonra elinde aynayla biri var da. Ay bunları okutmuştum ama şimdi unuttum açıkçası. İskelet ölüm, Yahudi de açgözlülük, onu hatırlıyorum. Bir de Türk var elinde ud mu? <laughs> Ne o? Bir şey çalan. O da neydi? Neşe falan mıydı? Hayatın coşkusu muydu? Öyle bir şeyi temsil ediyormuş. Yine merkeze geldim. Bu arada izledim saatteki şeyi. <laughs> Çok güzeldi gösteriyi. Şimdi dönelim bakalım. Meydan. Ya kilisenin içine giremedim. Çünkü sanırım bugün kapalıymış. Yani e, bugün içinde konser varmış saat yedi buçukta. Saat altı işte çeyrek falan geçiyor. O yüzden kapalıymış sanırım bugün. O yüzden <laughs> giremedim.
Ee, şimdi ne yapacağız? Kaldı mı burada bir şey? Şu bina neymiş falan da bilmiyorum. Ay ben şunu da fotoğraf çekeyim dedim. Dur onunla da fotoğraf çekeyim. Arkadaşlar langosumu aldım. Ben hamur kızartmasını çok severim. O yüzden bazen canım buradayken hamur kızartması çekiyor. Ve şimdi burada bu e, langosu bulduğum için çok mutluyum. <laughs> Hemen yiyeceğim. Arkamda da Saint Nicholas Kilisesi var. Ona baka baka artık yerim. <laughs> Şimdi langos bizim bildiğimiz hamur kızartmasının aynısı. Yani üstüne e, kaşar rendeleyip ketçap sıkıp bir de sarımsak doğramışlar. Öyle düşünebiliriz. Ama benim için çok tuzluydu. Ya kocaman zaten biraz doyarak bitirdim yani. Ee, ama tuzluydu. Ben çok tuz yemeyen bir insanım zaten ama işte bana genelde tuzlu gelebiliyor. Size normal gelebilir ama tuzluydu. <laughs> Neyse öyle işte. Şimdi buraya Saint Nicholas'a bakacağız. Ama o da kapalı. Onda da konser varmış. Başka ne yapacağız burada? Başka bir şey kalmadı herhalde ya. Öyle gezeceğiz artık. Arkadaşlar arkamda gördüğünüz Franz Kafka'nın doğum yeriymiş. Şöyle. Bakayım. Evet. Burada da böyle bir şey var. Burası da Franz Kafka Caddesi mi denir? <laughs> Öyle bir şeysiymiş işte. Ama hava yine... Ya uf, ne oldu biliyor musun? Eldivenimin tekini kaybetmişim ya. Uf. Dün Simon'la buraya gelmiştik. Burası Paris. Yani Şanzelize gibi düşünebiliriz. O yüzden adı zaten Paris. Paris bilmiyorum öyle bir şeyler işte. Böyle. Şanzelize yani. Bakın burada ne demek istermiş biliyor musunuz? Kafamın içindeki düşüncelerden batıyorum. Boğulmamak için kafamın üstüne oturdum. Ben uydurdum. Bir tane geri zekalı var. Arabasıyla bu merkezde tur atıyor sanırım. Bağırtıra bağırtıra o arabayı var ya şimdi. Sövüyorum yani. Benimle birlikte birçok insan da sövüyordur bence. Nefret ediyorum ya. Bir insan bu kadar nefret edemez yani bu öten arabalardan. Neyse. Arkadaşlar size Prag'da fotoğraf çekmediğimden bahsettim mi? Bilmiyorum. Ama şu an bahsedeyim. <laughs> Çekmiyorum çünkü. Fotoğraf çekmeye başlarsam her köşede durup, hatta her köşede değil yani. <laughs> Her adımda bir durup fotoğraf çekmem <laughs> gerekecek. Çok fotoğraf çekmiyorum yani, vlog alıyorum işte böyle.
Çok güzel ya. Çok beğendim valla. Bu arkamdaki köprüler de bir saniye şöyle yapalım. Hı. Bu yolun devamı köprü işte. Ee, şu tarafı da öbür köprü şöyle. Ama şey köprüleri değil. Bu e, Charles Köprüsü değil. Değil. Evet. Bunlar yanındaki kankileri. Ama buradan böyle inince de şöyle bir manzara karşılıyor sizi. Ya burası benim ikinci evim oldu ya. Birinci evim Belçika, tamam, orada mecbur evim yani. <laughs> Ve burası, ay bilmiyorum, ben burayı çok beğendim ya. Şimdi öyle bir ülke ki arkadaşlar, benim asıl navigasyona yazdığım yer Charles Bridge'ti, tamam mı? <laughs> Sonra bir yol gördüm. Dedim ki şuraya bir gireyim ya, güzel gözüküyor. <laughs> Sonra o yola girdim, yani yarısına kadar gittim. He dedim tamam. Dedim ki neyse sonuna kadar gideyim bari, geldim o kadar. <laughs> Sonuna kadar gittim. E şimdi buraya geldim. Ama şimdi diyorum ki bir ileri de gideyim bakayım, ileride de ne varmış. Yani her yerini gezmek istiyorum ya. Bu kadar böyle bir şey olamaz ya. Harika ya. Şimdi bana diyeceksiniz abartıyorsunuz. Arkadaşlar gelin görün. Gerçekten öyle. Çok güzel ya. <laughs> Ağlayacağım. Buradan gitmek istemiyorum. Üstelik burada arkadaşım da var. <laughs> Bilmiyorum, güzeldi yani. Of. Bakın şöyle. Her yeri güzel ya. Ya mesela benim şu an anlattım mı ben bunu? Ha evet anlattım. Olsun bir daha anlatayım. Kalacağım otel merkezden uzakta bayağı. Ama <laughs> manzarası on birinci kattayım bu arada. Hani camdan bir manzaraya bakın, bakayım dedim. O da çok güzel gözüküyor, anladın mı? Yani, yani merkezden uzak olan bir yer çirkin değil. Orası bile güzel. Gösteririm size de <laughs> manzarayı. Bilmiyorum ya. Ay burayı çok beğendim ya. Burada da böyle bir e, <laughs> Beşiktaş. <laughs> Aslanın üstünde kanatları var. <laughs> Beşiktaş yani. Az önce buradan üç tane tramvay geçti. Dedim manzarayı çekeyim. Ay, yani tramvay arkamdayken çekeyim bari. <laughs> Kamera benim yüzümü algılayana kadar tramvaylar gitti. <laughs> Duruyorlardı ama. Öf, karşıya mı geçsem, buradan mı geçsem? Karşıya geçelim, oradan geçmemek için.
Şimdi size şuradan ayrılırken <laughs> bugün başıma gelen bir hikaye anlatayım. Otelden çıktım, işte tramvay durağındayım. Yani ben buranın <laughs> iki günlük turist halimle <laughs> yol tarif ettim. <laughs> Polonya'da da aynısı olmuştu. Burada da aynısı oldu. <laughs> Güzel, eğleniyorum ve tarif de ediyorum. <laughs> Ben. <laughs> Komik oluyor. Ama güzel oluyor. Öyle. <laughs> Havalı hissediyorum. <laughs> Köprüyü şu açıdan da çekelim. O kadar yürüdüm. <laughs> Üstünden de çekeceğim. İnşallah. Yine hava kararmış denk geleceğim ya. Bir gidemedim zamanında. Neyse yarın sabah gideceğim herhalde. Şimdi garip gelen bir şey anlatacağım. Ben az önce yaşadığım şeyi rüyamda görmüştüm yani, eminim. Ve dejavu gibi değil yani, o an rüyamda gördüğüme eminim ya. Şimdi mesela burada bir tane küçük bir kafe gibi, kafe değil ne denir? Küçük bir satıcının önünden geçiyordum. Sonra onun etrafı adamlar vardı işte ve adamlar birbirine çav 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 deyip duruyordu. Ya umarım bu rüyayı gördüğümü vlog almışımdır var ya. Ay eminim o an. Çok garip. <laughs> Dedim mi? Sıcak wine'ımı aldım şu anda. Buradan şöyle. Bu arada bayağı ağır kokuyor yani. Şimdi bunu içeceğim ama yanarım diye de korkuyorum birazcık. O yüzden şöyle bakalım tadına. Buranın ünlüymüş bu arada. Yani e, mulled wine ya da işte hot wine yazıyordu bunda. Deniyorum. Ay üstünün pembiş pembiş köpükleri var. <laughs> Beğenmedim. <laughs> Ay gülesim geldi. Ben zaten niye bu kadar büyük bir beklentiye girdiğimi bilmiyorum. <laughs> Köprüye çıkıyor. Köprüye mi çıksam? Hayır. Önce John Lennon duvarını görmeye gideceğiz. Ne diyordum ya? Ha, ne büyük beklentiye girdiğimi bilmiyorum. Ama <laughs> bildiğimiz şarabın sıcak hali işte yani. Öyle. <laughs> İçeceğiz. Şuramı yakıyor bildiğin. Ya bunu içerken Ömer Faruk ses attı. Şey aradı beni, tamam mı? Açmam gerekiyordu. Onu açmadım. Elimde telefon, işte WhatsApp'tan ses atarken pantolonum beyazdı bu arada. Üstüme döküldü.
Kimin nazarı değdi bilmiyorum. Hoş değil çünkü pantolonuma döküldü ve atkıma da döküldü. Şimdi o kadar gelmişim buraya. Bu duvara da bir bakalım dedik arkadaşlar. Ay pardon. Böyle. Bakayım neleri varmış. Bunlar için bu duvar önemli de diye okumuştum ben internette. Ama dün mesela Şimon dalga geçti. Yanlış mı anladım acaba diye düşünüyorum. Ama zannetmiyorum. Arkadaşlar günaydın.
Günaydın. Günaydın. Ah, günaydın.
Günaydın. Günaydın.
Günaydın.
I'm Buenos Dias.
<laughs> Yeah, günaydın.
<laughs> And should I speak English or Turkish?
<laughs> No, what? Whatever. What? <laughs> Yeah, good night.
<laughs> I don't know.
Good night. It's good night.
Günay, günay, günaydın.
No? Good night. Ah, good night is good morning. Huh?
Thank you.
Yes.
<laughs>
<laughs> Good night. Our first tour in Prague for me.
Um, it's, it's not my first day.
<laughs> It's it's my first day and the last day <laughs> too.
<laughs> It's my third day in Prague. <laughs> Okay.
So
Uh, we will go to the Charles Bridge. Then after the, we will walk the other part of Prague. Walk on the other part. And I will speak Turkish. <laughs> I'm sorry.
huh? What?
I will speak Turkish.
Ah, you're speaking Turkish.
<laughs> Evet.
<laughs>
Arkadaşlar, e, o da arkadaşım. <laughs> Bugün birlikte gezeceğiz çünkü e, plan yapmamış ve akşam partiden falan geldi, geç geldi. Dedi planım yok, bari gezeyim senle. Ben dedim tamam kanka. Ah, you see this car? It's, it's, it's so popular here.
Oh,
I, I, I see many times.
similar to Tuk Tuk.
Evet, şimdi bridge'e doğru gidiyoruz, görüşürüz. Also, uh, he's Gerardo <laughs> and he's from Peru, Peru, Peru and uh, he's twenty-six years old.
Hi. Pretty, pretty, pretty. Uh,
<laughs> Yeah, that, that's all.
she's my roommate.
<laughs> Yeah, that's all.
<laughs>
Bugün köprü günü demiştim. Şimdi köprüye doğru gidiyoruz. Ama arkadaşlar ya burası harika bir yer ya. O kadar sevdim ki. Yani uf, ben burada yaşamak istiyorum. Şimon'la evleneyim de görsün. Arkadaşlar Charles Bridge'in gate'ine geldik. Şöyle bir gate'imiz var. Orada <laughs> Gerardo da burada. Şimdi yürüyeceğiz de çok kalabalık vallahi. Arkadaşlar burada bir şeyler oluyor ama ne olduğunu anlamadım.
Udělejte místo pro velvarská vejce!
Arkadaşlar bu şans için Şimon'la da dokunmuştuk. Ben bugün tekrar dokunmaya geldim. Dokunuyorum. <laughs> Bakın.
Only the dog?
No, no, both, both.
Above?
And continue to vlog it, please. It's my turn.
It's your turn. Come on.
Arkadaşlar ikinci
<laughs> And the dog, and the dog. Yes. Nice. Good dog.
Yeah, I feel so lucky.
Good dog. <laughs>
<laughs> İşte bridge böyleydi. Burada bir şeye denk geldik. Çok kalabalık, ne olduğunu bilmiyorum. Soracağım Şimon'a. Ve luck'ımızı da aldık bugünkü. Bu biri Şimon dedi ki for luck. Ama internette de e, if you touch them e, işte tekrar buraya gelirsin diyordu. Arkadaşlar arkamda e, tramvay geçti ya. Malá Strana diye bir Malá Strana ya da bilmiyorum. Böyle bir meydanmış burası. Bakayım.
¿Pero no te llamó?
Pek bir şeyi yok açıkçası. Bilemedim doğru yerde miyim. Ve burada bir Saint Nicholas Church var.
¿Te llegó el mensaje?
Church güzel, okey ama girişini bulamadık. Şu da Saint Nicholas Church ama
Sí, obvio.
aa, şurası mı acaba? Arkadaşlar şimdi Prag Kalesi'ne çıkıyoruz. Bu merdivenlere çıkmamız gerekecek şöyle. Umarım doğru. <laughs> Yani bu kadar kalabalık olduğunu ve burası olduğunu düşünüyorum. Alt yolu değildir herhalde. Az önce çikolata yerine girdik. İki tane çikolata attık ağzımıza. Güzeldi. Chocolate beer vardı ama ben zaten Belgium. I'm from Belgium <laughs> dedim. <laughs> Um, ama hot chocolate'ını yiyeceğiz. Pardon, içeceğiz. Arkadaşlar çıkıyoruz çıkıyoruz çıkıyoruz, bitmiyor.
Siete tres, no.
Neydi kanka? Ya senin güzelliğini yerim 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 yerim. Prag Kalesi'nin bir kısmı.
I don't know if I can take a photo near here, near the
Arkadaşlar şuradan şöyle girer girmez kocaman bir wow çektik. Çünkü şuraya bakın. Efsane.
It's really big. It's really big.
Yeah. Arkadaşlar içine bakın.
Burada az önceki yer Aziz Vit- Vitus Katedrali'ymiş. Şu anda da bir tane bazilikaya gidiyoruz. Hala bu arada castle'ın içindeyiz, yani kalenin içindeyiz. Hala yani gidiyoruz. <laughs> Arkadaşlar bu da arka tarafı. Böyle. Yani bugün de böyle bir şey yiyoruz. Ben şundan aldım. Ve şimdi yiyeceğim. Şimdi bunu deneyeceğiz. Yine burada da şey kalenin içine açmışlar. Ondan aldık, deneyelim. Arkamızda Saint Church, ay, Saint George Kilisesi var. <laughs> Böyle bazilikaymış. Gidelim bakalım. Böyle bir şey aldım. Ee, fıstıklı dumpling yazıyordu. Bilmiyorum tam ne olduğunu. Bu arada az önce söylediğimiz patatesler gayet lezzetliydi. <laughs> Patatese benzemiyor, kurtçuya benziyorlar. <laughs> Ama tadı gayet güzel. Bakalım bu nasıl olacak.